Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Amerika düşmanı değil Türkiye'yi seçti. Türkiye'ye karşı ayaklanan Yunan ve Ermeni lobilere Amerika'dan soğuk duş geldi. Açıklama yapıldı. Amerikan Kongresi'ne ziyarette bulunan AK Parti heyetindeki Ahmet Berat Çonkar, Yunanistan ve Ermeni lobilerinin yoğun baskılarına rağmen Amerika'nın Türkiye'ye F-16 satışı ve modernizasyonu konusunda çok sıcak olduğunu aktardı. AK Parti heyetinin Amerikan Kongresi'ne yaptığı ziyaretinin ardından gözler F-16 konusu başta olmak üzere Amerika'nın çözüm bekleyen konularda nasıl bir tavır alacağına çevrildi. Heyette yer alan Meclis Dışişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Berat Çonkar temaslarının detaylarını gazeteye anlattı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Amerikan Kongresi'ndeki konuşmasına rağmen F-16'lar konusunda olumlu gelişmelerin olabileceğini söyleyen Çonkar şunları aktardı. Kongrede senatörlere özellikle olumsuz propaganda yapan FETÖ, PKK, Ermeni, Yunan gibi lobilerin aleyhte faaliyetlerine karşı Türkiye'nin düşüncelerini, beklentilerini, Amerika'ya olan bakışını net bir şekilde aktardık. Bazen bir senatörü bile etkileyebilirseniz bütün bu konuyu orada engelleyebiliyorsunuz. F-16'ların satın alınması ve modernizasyonu konusu noktasında Amerikan yönetiminin olumlu bir tavrı içerisinde olduğunu gördük. F-16'lar konusunda Yunan Başbakan Mitsotakis'in kongredeki konuşmasına Yunan lobilerinin ve Ermeni lobilerinin aleyhte kampanyalarına rağmen olumlu gelişme olma ihtimali var. Ama Amerika'da da Kasım ayında seçimler var. O seçimlerde kongrede komisyon başkanlarının değişmesi bekleniyor. Kasım'dan sonra bu şartlar değiştiği zaman olumlu adımlar o dönem atılacak. Türkiye özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi sonrası NATO içerisinde aldığı tutumla ve oynadığı rolle birlikte çok önemli bir yer edildiğini, vazgeçilmez bir konuma sahip olduğunu göstermiş oldu. Bu da kongre üyeleri üzerinde olumlu bir etki oluşturmuş. Özellikle savunma sanayi noktasında kongrede bekletilen meselelerimiz var. Mühimmat alımları, bir takım teçhizat alımları ile ilgili blokajlar var. Bunların doğru olmadığını söyledik. Kongre üyelerini Ankara ve İstanbul'a davet ettik. Genelde olumlu yaklaşıyorlar. Türkiye'ye çok önem veriyorlar. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Haziran ayında Amerika'yı ziyaret edecek. Kalın'ın birçok senatörle görüşme yapması planlanıyor.